Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Pazartesi gününün özel bir duası var değerli kardeşlerim. Bana e, böyle hacet duası soruyorsunuz, dilek duası soruyorsunuz. Ben de kardeşlerime özellikle pazartesi günü çok tavsiye ediliyor. Pazarı pazartesiye bağlayan gece de okuyabilirsiniz. Pazartesi günü gündüz de okuyabilirsiniz kardeşler. Dualarımızın kabul olması için mutlaka e, uygulamanız gereken bir güzel dua formülünü sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlar, sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. Yorumlara duaya ihtiyacım var yazarsanız o yorumları gördüğüm kardeşlerime biz de dua ediyoruz sevgili dostlar. Birbirimize dua edeceğiz. Kardeşlerim, duanızı ilk önce başkasına, sonra kendinize etmeyi unutmayın. Bak bu çok önemli. Önce kardeşlerimize, sevdiklerimize, dostlarımıza dualar edelim. En sona kendimizi koyalım. Neden biliyor musun hocam? Bakın hadisi şerifte Peygamberimiz diyor ki bir müminin başka bir mümin kardeşine haberi yokken yaptığı duaları Allah geri çevirmez. O duaların içine en son kendine katınca Rabbim o duaları topyekün böyle <clears throat> geri çevirmediğinde biz de nasiplenmiş oluruz. Tamam mı? Şimdi ne okuyacağız? Hüseyin hocam kaç defa okuyacağız e, diyorsunuz. Gelin bunu anlatayım size. Ondan sonra bir de sürprizim var sevgili dostlarıma, takipçilerime. Arkadaşlar niyet alıp sayısız istediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Sadece şuna dikkat edin. Bu dua okumasını abdestli yapalım, tamam mı? Okuyacağımız dua şu. Yavaş yavaş okuyorum. Allahümme hdini fihi li salihil a'mal vaqzi li fihil havaic vel a'mal ya men la yahtacu ila tefsiri ve sual ya alimen bima fi suduril alemin salli ala Muhammedin ve alihi tahirin. Amin. Bir daha okuyayım. Allahümme hdini fihi li salihil a'mal vaqdi li fihil havaice vel a'mal ya men la yahtacu ila tefsiri ve sual ya alimen bima fi suduril alemin salli ala Muhammedin ve alihi tahirin. Amin, amin, amin. Anlamı, Allah'ım bugün de beni salih amellere hidayet et. Salih amellere eriştir. Bugün de beni hacet ve arzularıma kavuştur. Ey açıklamaya, sormaya ihtiyacı olmayan, ey alemdekilerin göğsünde bulunanları, yani içinden geçenleri bilen Rabbim, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun tertemiz aline, ehli beytine rahmet eyle ya Rabbi. Amin. Özellikle hocam pazartesi günü çok kıymetlidir. Peygamberimiz pazartesi günleri oruç tutardı mesela. Derdi ki sahabeler, ya Resulallah neden pazartesiye kıymet veriyorsunuz böyle dediğinde, dermiş ki ben pazartesi günü doğdum ve bana ilk vahiy pazartesi günü geldi. Peygamberlik pazartesi günü verildi ve pazartesi günü, perşembe günü bu iki günde ameller Allah Teala'ya arz edilirmiş. Peygamberimiz diyor ki ben amellerimin oruçlu iken Allahu Teala'ya arz olunmasını isterim diye söylüyor. Kardeşler, hacet duası arayan kardeşlerim, bu duayı bir defa, üç defa, beş defa her pazartesi yap, duanı et. Her pazartesi yap, dua et. Bak çok sürmez. Videonun yorum kısmına yazın. O mucizeyi yaşayanlar. Hocam benim bir hacetim, bir dileğim vardı. Ben e, onun için bu dua uygulamasını yapmıştım. Benim dualarım kabul oldu. Benim dualarım gerçek oldu diye birçoğunuz göreceksiniz. Bunu yaşayacaksınız yani inanarak okursanız. Gelin yorumlara yazın ondan sonra. Tamam mı? Sevgili dostlar, beraberinde bir de kardeşlerime dua kolyesi tanıtmak istiyorum bugün. Hocam bu dua kolyesi hem ön yüzünde hem de arka yüzünde çok kıymetli, Allah dostlarının böyle ismi azam duasıdır dediği iki tane dua yazıyor. Peyg- İdris peygamberimizin dualarından bunlar. kırk tane dua öğretmişti Allah Teala ona. Hatta e, İsa aleyhisselam, Resulullah aleyhisselam e, efendilerimiz de bu dualarla dua etmişlerdi sevgili dostlar. Şimdi bu duaların bir tanesi kolyenin önünde, bir tanesi arkasında. Kırmızı Yemen akiği denilen akik taşına yazdırdık. Akik taşıyla alakalı peygamberimizin müjdeleri var çünkü. Önemlidir. Etrafı da gümüş çerçeve, e, dokuz yüz yirmi beş ayar e, gümüş çerçeve sevgili dostlar. Çok istifade edersiniz biliyor musun? Çok fayda görürsünüz. Akik taşı zaten bir insanın vücudunda bulunduğunda hocam, tenine temas ettiğinde diyor ki o vücuttan negatif enerjileri uzaklaştırır Allah-u Teala. Nazar enerjisi gibi, efendime söyleyeyim haset enerjisi gibi böyle kötü enerjileri uzaklaştırır. E zaten üzerinde yazan dua, bak bir tanesiyle alakalı kitapta diyor ki bu bir kimse diyor borca düşse, borcunu ödemeye imkan bulamasa, etrafındaki hiç kimse de ona yardım etmese, bu dua ile diyor meşgul olsun. Cenab-ı Allah ona öyle kapılar açar ki hiç ummadığı yerlerden öyle kapı açılır ki o kişi diyor borcunu öder. Ondan sonra e, hatta öyle bir duruma gelir ki etrafındakilere yardım edecek seviyeye gelir. Böyle bir bereket verir Allah Teala. Zenginlik kapılarını bir açar Cenab-ı Allah, aklın hayalin durur. Evet.
Bir diğer dua da sevgili dostlar, hani kötü huyu olan, kötü ahlakı olan, kötü alışkanlıklar, kötü arkadaşlar, kötü çevreler. Hocam ben de çevreden memnun değilim. Eşim için ya da kendim için ya da işte evladım için e, tedirgin oluyorum. Ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemiyorum diyen kardeşlerimiz oluyor. Bak, kararsızlık, karamsarlık, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı, kısmetsizlik, şanssızlık, bahtım kapalı, kısmetim bağlandı, biri bir şey mi yaptı, sihir, büyü bir şey mi var, evde muska bulduk, şunu bulduk, bunu bulduk, bilmem ne sürmüşler falan, korkuyor. Sesler duyuyorum, çıtırtılar pıtırtılar duyuyorum. Üzerimde ağrılar var, ağırlıklar var, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Evde bitmek bilmeyen kavgalar var. Karı koca arasında sürekli kavga var, soğukluk var. Ama hiçbir şey yok yani. Birbirine zarar vermemişler. Birbirine ihanet etmemişler. Bir namussuzluk yapmamışlar. Bir yanlış yapmamışlar. Anladın mı? Ama durup durup bir kavga çıkıyor hocam diyor. Ya aklımız gidiyor. Yuvam yıkılacak diye korkuyorum. Bak bu kardeşlerimizin duası. Üzerinde taşıyacağı dua bu kolyede yazıyor. Erkek, kadın, herkes alsın. WhatsApp'tan bana yazın birer tane. Hemen yollayayım size de. Yanında şu dua kitabını hediye edeceğim size. Kolye alanlara bu kitap hediye. Ne bu? Bana en çok sorulan, bak YouTube'da ben aşağı yukarı yedi sekiz yıldır binlerce dua anlattım. Binlerce sohbet anlattım. Bana en çok sorulan, Hüseyin Hocam bu duayı nereden bulabiliriz? Yazılı halini dediğiniz duaları bir kitap haline getirdik hocam. Arapçaları ayrı yazıyor, Türkçeleri ayrı yazıyor. Bak kısa kısa. Bedava yolluyorum. Üç tane dua afişi. Bir tane bereket duası. Kolyenin üzerinde yazan dualar da bunlardan zaten. Bir tane korunma duası. Bir tane de aileye huzur bereket duası. Kötülüklerden korunma duası. Bunların üçünü de size bedava yolluyorum. Kitabı da bedava yolluyorum. Kolyeden erkek kadın herkes alsın taksın, bana dua edersiniz. Tamam. WhatsApp'tan aklınıza takılan bir şey varsa bana yazabilirsiniz hocam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.